Merhaba akrepler. Nisan ayına olan tarot aşk falınıza hoş geldiniz. Önce iliskisi olanlarla başlayalım. Sonra yalnız olan akreplerle devam ederiz. Maalesef hepinizi kapsayamam. Size uygun olmazsa yükseleninize bakabilirsiniz veya natal haritanızdaki başka burçlarınıza bakabilirsiniz. Özellikle Venera daha uygun olabiliyor aşk konularında. Evet, önce sizinle başlayalım, sonra partnerinize de bakarız. Önceden gelen bir e, insanla e, ilişkide başarılı olmak istemişsiniz e, ama olamamışsınız. Ama güçlü görünüyorsunuz. Yani burada bir e, apatya, depresyon falan görmüyorum. E, burada erkek akrepler için, bir kısmı için, hepsi için değil. Karşı tarafın biraz uzak, biraz soğuk davrandığını görebilirsiniz Nisan'da. Kendi işlerine odaklandığını, biraz ilişkiden koptuğunu görebilirsiniz. Bu Nisan ayı için olan bir durum. İleride tabii ki değişebilir. Nisan ayında akrepler pek fazla a, ilişkiyi onarmak, geliştirmek, partnerine doğru bir adım attığını görmüyorum. Yani akrep Nisan'da daha çok a, ilişkiden kopmaya yönümlü gibi görünüyor. Burada bana diyorsunuz ki benim için ilişkide gelişmek çok önemli. Yani ben ilişkide olduğum sürece de kendi kimliğimi geliştirmek, büyümek istiyorum. Aynı zamanda da partnerimin benimle birlikte büyümesini istiyorum. Benimle birlikte gelişmesini istiyorum. Benimle aynı enerjide olmasını istiyorum. Evet, tabii ki siz burada partnerinizi etkileyebilirsiniz. Onun da sizinle aynı hedefleri paylaşmasına inandırabilirsiniz, görüyorum ama bana diyorsunuz ki bu o kadar çok enerji, o kadar çok zaman talep ediyor ki buna değer mi? Yani bu bedeli ödeyebilir miyim bilmiyorum. Yani evet yapabilirim. Bu gücü kendimde görüyorum ama buna değer mi bilmiyorum. Evet, Nisan'da bu işin üzerine çok düşünüyorsunuz. Yani ilişkiyi onarayım mı? Partnerim benimle birlikte gelişmek isteyecek mi? Buna zaman ayırmak istiyorum mu diye düşünüyorsunuz Nisan'da. Yani biraz daha karar veremediniz daha. Nisan'da böyle bir dönemden geçeceksiniz. Partnerinize bakalım.
Şu an için partnerinizin fikri daha ciddi görünüyor. Yani akrepler biraz düşünmekte, yani tam karar alamadılar. Ama partner daha böyle bir stabil düşüncede, daha iyi biliyor ne istediğini ve daha ciddi görünüyor. Hatta sizin duygularınızın da farkında, farkında olmadığını sanmayın. Bir de ara sıra ben sıkılıyordum ilişkiden. Ara sıra heyecanımı kaybedebilirdim. O dönemlerde biraz soğukluk yaşadık diyor. Çok azınız için, yüzde iki, yüzde üç için burada aşk üçgeni olabilirdi. Büyük ihtimal partner taraftan, belki de sizin taraftan olabilirdi. Ama çok küçük kısmınız için neredeyse yok. Ama hatta o kısım bile şimdi seçimini akrebinin üzerinde tutuyor. Yani artık öyle bir üçgende görünmüyor. Sizinle mutlu olmak istiyorlar. Sizinle mutlu olmak istiyorlar ve bana diyorlar ki önce akrepler daha aktifti, daha çok partnerine taraf gidiyordu, daha çok partnerine odaklıydı. Şimdi aksine roller değişti. Daha çok partner akrebine doğru gidiyor. Şimdi de akrep biraz soğuk görünüyor. Partner çok ciddi görünüyor. Yani artık kararını almış. Size doğru geliyor. Sizi sizinle birlikte mutlu olmak istiyor. Stabil, dengeli ilişki istiyor. Aynı zamanda da anlıyor ki yani ilişki iki tarafın da e, kararı, yani tek onun kararıyla olmayacak ve bu durumdan hoşlanmıyor. Yani e, akrepin kararını beklemek onun için zor. Elim kolum bağlı bekliyorum diyor ve bu durumdan hoşlanmıyorum diyor. Ve bir daha söylüyor ki evet bir süre uzaklaşmış olabilirdim, bir süre soğuk davranmış olabilirdim. Ama şimdi yani kararımı almışım diyor. Ben akrepten akrepe doğru gitmek istiyorum diyor. Olasılıklı duruma bakalım. Evet, siz burada yani siz daha çok uzaklaşıyorsunuz. Akrepler daha çok uzaklaşıyor ve diyorsunuz ki bir süre böyle olması gerekiyor. Bazılarınız hatta e, önceden aldıkları kalp yarasından ötürü şu an partnerini sadece e, Biraz işte benim yaşadıklarımı sen de yaşa havasında. Böyle şeyler oluyor akreplerde tabii. Akrepler intikam seven burç. Bunun için de kimse sizi suçlayamaz. Bu sizin tabiatınızda var ve evet, herkes intikam sevmiyor. Bazı insanlar enerjisini intikam peşinde koşmakla harcamak istemiyor. Bazı insanlar, özellikle akrepler, intikam aldıkları zaman aksine enerji topluyorlar. Yani bu insanın artık tabiatından doğan bir şey. Burada kimse kimseyi suçlayamaz, yargılayamaz. Ve gördüğüm kadarıyla durduk yere e, sinirli değilsiniz. Ama yine de bakın, tartışmalar var aranızda, e, kavga çıkabilir. Tarot size diyor ki sabırlı olmanız gerekecek, diplomatik olmanız gerekecek. Bu sizin için zor olabilir Nisan'da ama bunu yapmanız gerekiyor. Özellikle eğer siz tamamen ayrılmak, uzaklaşmak kararı almadıysanız partnörü çok yaralamayın arkadaşlar. Çünkü sonra toparlamak zor olabilir. Küçük bir kısım akrepler için, hepiniz için değil, çok küçük bir grubunuz için, hatta başka biriyle ilgilenebilirsiniz nisan ayında. Biliyorum bazılarınız işte intikam peşinde koşabilir ama bu işte de sınırları, yani sınırlara saygı duymak gerekiyor. Bir insanın kalbini kırmak o kadar kolay ki, yani ben bu şansı kaçırmayayım, partnerime mutlaka kalbini kırayım demeye gerek yok. Zaten bunu insan her zaman yapabilir. Ama her zaman biz diplomatik olamayız, her zaman biz saygılı olamayız. Bu dönemleri kaçırmamak gerekiyor. Ayrılmak kararınız net değilse nazik olmanız gerekecek. Bu kadar. Teşekkür ederim. Merhaba yalnız akrepler. Nisan ayına olan tarot aşk falınıza hoş geldiniz. Maalesef hepinizi kapsayamam. Size uygun olmazsa yükseleninize bakabilirsiniz veya natal haritanızdaki başka burçlarınıza bakabilirsiniz. Özellikle Venera'nızı bulursanız arkadaşlar, aşk konusunda çok daha uygun olabiliyor. Başlayalım. Nisan ayında canınızın biraz sıkıldığını, biraz oyun oynamak istediğinizi görüyorum. Genelde siz e, ciddi ilişki arayan, stabillik arayan birisiniz. Ama Nisan'da e, biraz kafanız karışmış olabilir. Durum bu ki arkadaşlar, oyun oynamak istediğiniz insan da oynamak isteyebilir. Yani burada duygular karşılıklı olabilir. Çünkü insanlar genelde enerjiyi hissediyorlar ve aynı şekilde e, karşılıyorlar.
Hayranlarınız kendini gösterdi ve burada etrafınızda çok hayranınızın olduğunu görüyorum. Biri e, sizin için yani gizli hayran, haberiniz yok ondan. Çünkü kendini belli etmiyor, hiçbir şekilde hareket etmiyor, çok böyle yerinde duruyor ve sadece izliyor. Diğeri romantik biri, e, konuşmayı, konuşmak şekliyle insanları etkilemeyi iyi bilen biri. Bir diğeri ise çekici insan, yani hem siz onu çekiyorsunuz hem de o size çekici görünebilir. Dikkat merkezindesiniz, insanlar size çok dikkat ayırıyor ama burada olay bu ki sanki insanlar içerisinde yalnızsınız. Bu kadar merkezde, bu kadar dikkatli olmanıza rağmen ve seçiminiz çok görünmesine rağmen siz yine de sanki seçim yokmuş gibi, yani hem var hem yok gibi. Çünkü bu insanlardan ciddi bir şeyler duymuyorsunuz. Evet, oyun oynamak isteyebilirsiniz bir süre için ama sonradan stabil duygularınıza geri dönüyorsunuz. Ciddi ilişki arıyorsunuz. Çünkü yoruluyorsunuz. Bu işler e, sizi yorabilir ve beklentilerinize geri döndüğünüz zaman e, bu seçimlerden hiçbirinin size e, beklentilerinizi karşılayabilecek gibi insanlar görünmüyorlar. Bakın arkadaşlar, hayranlardan birinden parasal beklentiniz olabilir. Parasal beklentiniz var ama maalesef istediğiniz gibi karşılamıyor. Yani olay bu ki bu insanlar çok şey vaat edip ama hayatta çok az teklif eden insanlar. Buradaki hedeflerinizin yüzde on beş, yüzde on yedisine falan ulaşabileceğinizi söylüyor tarot. İleride sizin ciddi ilişkiniz olacak. Bakın onu da söylüyor. Ama bir süre beklemeniz gerekebilir. Çünkü Nisan'da evet dikkat merkezindesiniz. Evet, hayranlarınız çok ve ama netleşmiş bir olay yok. Nisan ayı sizin için daha çok böyle biraz heyecanlı bir ay aslında. Evet, sizin istediğiniz stabillik, güvenilir bir ilişki ve bu çok güzel bir niyet. Güvenilir ilişki istemek. Bunun için biraz zamana ihtiyacınızın olduğunu söylüyor tarot. Bir süre beklemek zorunda kalacaksınız. Ama uzun bir süre bekliyor gibi görünmüyorsunuz. Yani yakında görünüyor kuracağınız stabil ilişki. İleride hayranlardan birinin enerjisi değişip stabil ve ciddi bir ilişkiye dönüşebilir. Bu da mümkün. Yani farklı durumlar olacak. Artık gelen bundan sonraki aylarda göreceğiz biz. Kötü bir ay olmayacak sizin için arkadaşlar. Bu kadar. Teşekkür ederim.